Arkadaşlar merhabalar. Hikayemiz çocuklar için uygun değildir etiketiyle yayındadır. Lütfen bunu dikkate alınız canlarım. O zaman haydi hikayemize başlayalım. Evin en alt katında soğuk taş duvarlarla çevrili bir kilerimiz vardı. Kimsenin fazla uğramadığı, unutulmuş kavanozların, eski valizlerin, çocukluktan kalan kırık eşyaların kokusunu hala saklayan bir yer. O gün temizlik yaparken birden aşağı inmek zorunda kaldım. Yeni gelen deterjanları eski kova ve bezlerin yanına bırakmak istiyordum. Merdivenlerden indim, kilerin önünde eğilmişken bir ses duydum. Berna Hanım, yardım edeyim isterseniz. Başımla doğruldum. Sesin sahibi Yalçın'dı. Karşı komşum. Sessiz, olgun bir adam. Yıllardır aynı binadaydık. Kendisi olgun, kendine özen gösteren düzgün bir insandır yani. O gün üzerindeki mont hafifçe açık. Yakası da soğuk havaya inat açıktı. Elinde taşıdığı küçük bir koli vardı. Bunu da getirdim. Belki aşağı indirirsiniz diye düşündüm dedi. Gülümsedim. Sesini hep tok bulmuştum ama o gün içinde bir yankı bıraktı. Bilmediğim bir tonda konuşuyordu. Kilerin içi biraz dağınıktı. El fenerimi yakıp bir kenara bıraktım. O dar alanda hareket ederken istemsizce yaklaştık. O anın garip bir anlamı vardı. Sanki yıllardır görmezden gelinen bir şey yüzeye çıkmış gibiydi. Yalçın bir kutuyu kenara koyarken sessizce, izin verirsen şu rafları düzelteyim dedi. Sesinde rica değil, sanki içimi tanıyan bir kararlılık vardı. Onun elleri eski eşyalarla meşgul görünse de benim içimdeki karışıklıkları da düzenliyor gibiydi. O anda zaman yavaşladı. Kilerin lambası titredi. Belki voltaj düşmüştü, belki de içimdeki duyguların yansımasıydı. Ben eğilirken o da uzanıp bir kutuyu aldı. Nefesini kilerde net duyuluyordu. Ama bir şey söylemedi. Sadece oradaydı, yanımda. Gölgesiyle, varlığıyla. Sırtımı dayadığım raf bile farkındaydı sanki. O an kiler, bir depo değil. Sanki içimde sakladığım ne varsa onları yüzeye çıkaran bir tiyatro sahnesine dönüştü. Yalçın yüzüme bakmadan, "Burası çok küçük ama rahatsız etmiyorum umarım" dedi. Sanki yıllardır sustuğumuz kelimeler o an nefes olmuştu. Benim içimde de bir kapı aralandı. Ve sonra bir film karesi gibi geldi o an. Sanki bir Fransız filmindeydik. Eski taş duvarlar arkamızda, nemli bir sessizlik ortada. Göz göze bile gelmeden El fenerinin ışığı arada bir ikimizi birden tarıyor, sonra karanlığa kaçıyordu. Her ışık değişiminde başka bir sahneye geçiyor gibiydik. O an üzerimdeki bütün yükleri birer birer raflardan iniyordu artık. İçimdeki karmaşa o sessizliğin içinde yavaşça çözülmeye başladı. O an adını koyamadığım ama içimde yankılanan bir müzik gibiydi. Sanki bir piyanistin tuşlara yavaşça dokunuşu gibi ritimli ama bir o kadar da sessiz. Yani biz taş duvarlar arasında değil de şehrin en konforlu yerindeydik sanki. Samanlığın seyran olduğu deyimi gibi. O bana bakmadı. Ama ben onun beni çoktan gördüğünü anladım. Ne kadar sürdü orada kaldığımız bilmiyorum. Kilerde zaman bizimle birlikte başka bir ritimde akıyordu. Bazen nefes almayı unutacak kadar sessizleşti her şey. Sonra birden kendimi toparladım. Ben artık çıkayım dedim. Sesim hafif titriyordu ama yüzümde farkında olmadan yerleşen o tatlı ifade vardı. Yalçın raftan eğilerek eski bir kutuyu indirmişti o sırada. Başını kaldırmadan neredeyse kendi kendine konuşur gibi, "Acelen yoksa biraz otur dinlen. Kendi evimizde bile bu kadar sessiz bir köşe yok artık" dedi. Durdum. El feneri hala loş bir ışık yayıyordu. Kilerdeki eski taburelerden birine oturdum. O da karşıma geçti. Başladık konuşmaya. Bazen küçük bir anı, bazen komik bir apartman hikayesi. Kahkaha atmıyorduk ama dudaklarımızda hep yarım kalan bir tebessüm vardı. Sanki her kelime usulca geçip gidiyordu o an. Konuşurken beni izlemiyordu doğrudan. Ama ben göz ucuyla bile olsa onun bakışlarının üzerimde gezindiğini hissediyordum. Bir ara başını eğdi, sesi biraz daha yumuşadı. "Bugünü unutmayacağım" dedi. Söylerken gözleri yerdeydi. Utangaçtı. Ama içten. Yıllarca biriktirilmiş bir cümlenin sonunda çıkmış gibiydi. Ben sadece sustum. Gözlerimi kapattım. O an bir yaz akşamında pencere önüne konmuş bir tül gibi inceydim. Bir rüzgar esse savrulacak gibiydim. Sonra yeniden yaklaştı. Bu kez kelimeler değil, aramızdaki mesafe konuşmaya başladı. Ben hiç kıpırdamadım. Ama içimde eski bir radyonun frekansı gibi bir şey ayarlanmaya başladı.
İçimdeki istasyon onunla aynı şarkıyı çalıyordu artık. O an sadece eski eşyalar arasında değil, kendi iç dünyamızda da bir yolculuğa çıkmış gibiydik. Eski bir film sahnesi gibi değil belki ama bir zaman tünelindeydik sanki. Geçmişin, sessizliğin ve anıların içinde iki insan olarak duruyorduk. Her şey çok sade ama bir o kadar anlamlıydı. Bu kez bir şiir gibiydi her şey. Sanki bir ağacın gövdesine yaslanmıştım. Kökleri yerin altındaydı ama gölgesi üzerimdeydi. O gölgede kaldım uzunca. İçimizde kıpırdayan o duygular, tıpkı loş bir mum gibi sanki, hafif hafif aydınlatıyordu etrafı. Dış dünyanın soğukluğuna inat, içimizde küçük bir yaz başlıyordu. O an biz sadece iki insan değildik. İki sır, iki yalnızlık. Birbirini tamamlayan iki harf gibiydik. Aynı cümlede, aynı anlamda buluştuk. Ve yine sessizlik konuştu. O gece eve dönerken apartman merdivenleri bana daha farklı geldi. Sanki basamaklar tek tek beni sorguluyordu. Ama hiçbirine cevap vermedim. Sessizliğim üzerime giydiğim yeni bir ten gibiydi. Anahtarımı çevirirken elim titremedi. Ama kalbimde başka bir ritim başlamıştı artık. Sanki içimde bir oda daha açılmıştı. Odanın adı bilinen ama hiç girilmeyen. Eve girince lambayı açmadım. Salondaki koltuğa iliştim. Pencereden dışarı baktım. Gecenin içinden bana doğru yürüyen düşünceler vardı. Beni kilerde bıraktığı haliyle hatırlayan duvarlar, raftaki tozlu kavanozlar, hatta o eski dikiş makinesi bile zihnimde yerini almıştı. Yalçın. Adını içimden söyledim sadece. Çünkü bazı isimler dışarıdan söylenince anlamını yitirir. O an fark ettim. O gün yaşadıklarım içimdeki bazı duyguları harekete geçirmişti. Aynıydım belki dışarıdan ama içimde daha derin düşünen biri vardı artık. Sabah olduğunda aynaya bakarken fark ettim. Yüzümde hiçbir iz yoktu ama bakışlarım değişmişti. Kirpiklerimin ucunda hala geceye ait bir iz kalmış gibiydi. Kahvaltı etmeden dış kapıyı araladım. Birkaç gün boyunca kilere inmeyecektim, biliyordum. Ama o gün oraya inmeyen sadece ben değildim. O kilerde kalan başka bir kadındı. O günden sonra ne o bana bir şey sordu, ne ben ona bir şey söyledim. Ama aramızdaki sır artık bir eşya gibi değil, bir nefes gibi bizimle yaşıyordu. Bazen çöp atarken karşılaştık, bazen market poşetleriyle.
Kısa selamlar, yavaşça çekilen bakışlar. Ama biz o gün, o kilerde, zamanın yavaşladığı o anda zaten her şeyi söylemiştik. Ben onu öylece, sessizliğin en derin yerinde kendime sakladım. Evet canlarım, bir hikayenin daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için ve ayrıca güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.